Evet arkadaşlar, Cumali Ceber'e ne oldu ya? Bugün çıkıyordu, bakalım bir hemen. imdb.com. Bakıyorum abi. Bu yazın en beklenen filmiydi arkadaşlar. Bakalım izleyenler kaç? Aa. Abi ne yaptınız? Abi 7000 kişi oy vermiş. 10 üzerinden 1 vermiş. Abi ne yaptınız? Evet, storyline'ı okuyalım isterseniz. İngilizce storyline'ı yazılmış. Funny character Cumali Ceber goes to a vacation with his unclever friends. Ananı sikim, nasıl bir... Dur abi. Aa, Mr. T. Bir saniye. Mr. T. Bir saniye. Nasıl bir Google Translate? The fun saga continues during the holiday. Aa, ekranı vermemişim. Erkan'ı vermemişim. Pardon arkadaşlar. Evet, bir yıldız verilmiş. 10 üzerinden. Evet, funny character Cumali Ceber goes to a vacation with his unclever friends.
Росомаха.
O oğulları değil miydi ya? The fun saga continues during the holiday. Bütçe <laughs> o bitti.
Росомаха.
Yazın en beklenen filmi neden böyle olmuş ya? Oysa ki karakterler falan hepsi çok iyiydi abi. Türk halkı böyle arkadaşlar. Ortada bir emek var. Sen gidersin bir yıldız atarsın. Ondan sonra gidersin Jim Carrey gibi salaklara gülersin yani. Ne özelliği var Jim Carrey? Jim Carrey'nin ne özelliği var abi? Hala aranızda Charlie Chaplin filmi izleyen enteller varmış. Arkadaşlar sene 2017. Entel misiniz? Bakın entel bir küfürdür. Entel misiniz? Salak salak şeyler izliyorsunuz. Gevşek misiniz siz ya?
Росомаха.
Aranızda Recep İvedik'e de laf atanlar varmış. Hepinizin amına korum. Şafak Sezer dünyanın en komik adamıdır. Aksini iddia edenler daha
Росомаха.
Neyse yapmayın.